Seanslar yapıldıkça bende bazı gelişmeler başladı ayakta. Örnek olarak 7. seansta mesela baston attım. Öncülük yakınlarım vardı. Onların öncülüğü buraya başvurdum. Geldiğimde çok kötü durumdaydım. Elimde bastonum vardı. Yürüyüşte yürürken dahi zorluk çekiyordum. Kendisiyle temasa geçtim. Beni güzel bir muayene etti. Muayeneden sonra hemen dedi ki 12 seans yapmamız gerekiyor ozon. 12 seanstan sonra seansa başladık. Aynı gün başladık. Seanslar yapıldıkça bende bazı gelişmeler başladı ayakta. Örnek olarak 7. seansta mesela baston attım. 8. seansta daha iyi olmaya başladı. 9 derken 12'ye geldi. Güzelleşti. Ben kendisini geldiğimde pek ümitsizdim yani. Böyle bu işten bir şey çıkmaz. Yani biz buraya geldik. Ha fizik almışık ha ozon. Ama öyle olmadı. Beni bir anda hayatım değişti. Benim üzgün olduğum, hayata bakışım kötüyken bir anda moralim %100 oldu. Şaşırdım. Çok sevindim. Hayatı tekrar yaşamak istedim. Ve ondan sonra düzenli bir şekilde her ay gelmeye devam ettim. Her ay geldikçe zaten bu ağrılarım yavaş yavaş daha iyi geçmeye başladı. Doktor Bey her gelişimde değişik değişik icraatlar yaparak benim iyileşmemde çok büyük gayreti var. Yanındaki çalışan sağlık çalışanıyla kendisinden son derece memnunum. Buraya durumu kötü olan arkadaşların da müracaat edip hayatlarını değiştirmelerini istiyorum, tavsiye ediyorum. Kendisi gerçekten çok iyi bir insan. Hastasını, psikolojisini bile bilen, yanındaki çalışanlar da çok titiz olan bir arkadaş. Biz doktor değil de bir abi kardeş olarak burada beraber çalışıyoruz. Ve kendisini şu an en son yaptığım tetkiklerde hastanede fıtıklarım düzelmiş, ufalmış. Şu an düzgünüm. Kendisine de izah ettim durumu ve bu tedaviye daha uzun yıllar edeceğimi şu anda söz veriyorum. Her geçen gün beni daha mutlu ediyor. Ve herkesin de buraya varsa sıkıntısı gelip doktorla temasa geçip sağlığına kavuşmasını istiyorum.
Hastamız bize geldiğinde yürümekte bile zorlanan bir hastaydı. Bize gelmeden önce değişik tedaviler uygulanmış ancak bunlardan fayda görmemiş. Tekrar ameliyat olma kararı verilmiş bir hastaydı. Bize başvurduğunda günlük aktivitelerini yerine getiremiyordu. Çok zorlanıyordu bunları yaparken. Biz ozon tedavisine başladık. Seans seans yavaş yavaş durumu iyileşti, toparladı ve tedavinin sonunda normal hayatına döndü çok şükür. Ağrıları geçti, yürüme düzeldi, hatta koşmaya başladı. Günlük aktivitelerini çok rahat bir şekilde yerine getirebiliyor artık. Daha sonrasında yapılan MR kontrollerinde de ilk geldiği güne göre fıtıklarının küçüldüğü izlendi. Hastamızın şikayetleri ozon tedavisiyle rahatladı.